Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın gelecekte seni neler bekliyor açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daim abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Yine iki yardımcı destem, bir tane tarot destem var arkadaşlar. Önce şununla başlayalım. Evet, şöyle bir kartlarımıza bakalım. Tamam, sığdıramamışız. Gelecekte seni neler bekliyor? Yakın gelecekte. Şimdi ilk kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, şimdi sağlıklı yaşamla ilgili konular gündeme gelecek gibi gözüküyor. Burada hayatımızın her alanını sağlıklı bir alana ulaştırmakla ilgili bir enerji olabilir. Yani atıyorum iş hayatını ve normal hayatımızı dengelemek. Çünkü neden? Hani sürekli çalışırsanız ne olur? Sağlığınız bozulabilir. Ya da gerçek anlamda bir rahatsızlığı olan arkadaşlarımız için belki de bir iyileşme süreci. Burada bir pozitife doğru dönüş süreci. Kendimizle ilgilenmek, daha sağlıklı beslenmeliyim, daha şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım gibi daha bir bilince ulaşmak gibi enerjiler gündemde olacak gibi gözüküyor.
Büyük Arkana Aşıklar kartına bakacak olursak tabii ki burada aşk hayatımızla ilgili bir sağlık durumunun gündeme geleceğini, yani sağlık durumunun neden, neden bahsediyorum? Az önce ne demiştim? İş hayatı ve hayatı dengelemek demiştim. Burada da belli ki aşk hayatınızla ilgili bir dengeye dair bir enerji. Küslükler, kırgınlıklar olan varsa ya da aşka kendisi iç dünyasında hiç kimse hayatında ya da aklında olmasa bile bir küslük, bir kırılganlık, oradan kalan bir kalp kırıklığı, aşktan umudunu kesmek gibi durumları olan arkadaşlarımız için de aşk hayatına ilgili bir denge, daha sağlıklı bir ilişki. Mesela örnek veriyorum. Daha dengeli bir ilişki, aşkla ilgili daha umutlu bir bakış açısı, daha bakış açısı, daha pozitif bakmak gibi enerjiler gündemde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Değnek Kralı kartı ile beraber daha böyle arzulu, daha tutkulu, daha pozitif anlamda yine dediğim gibi bir bakış açısı, daha inançlı bir bakış açısı aşk hayatınızda sizleri bekliyor. Bir kart daha seçelim buna. Bakın zaten değnek kralı kartı çıkmıştı. Güzel, tutkulu, arzulu, belki de bir barış durumu. Ha, tabii ki hayatınızdaki birinin sağlık durumuyla ilgili bir sorun varsa, sevdiğiniz insanın vesaire, onunla ilgili de tabii ki bir iyileşme olabilir ama bu genel anlamda ilişkinin kendisiyle ilgili. Dediğim gibi ya da aşk hayatınızın geneliyle ilgili arkadaşlar. Ee, sağlıksız olan durumların son bulup bakın tutkulu ve arzulu, belki de yaratıcı çözümler bulunmuş yeni güzel başlangıçlar sizleri bekliyor önümüzdeki günlerde. Güzel. İkinci kartımıza bakacak olursak Dünya kartı ki önemli bir döngünün bize kapandığını ve yeni bir döngünün başladığını, ileriye doğru, pozitife doğru ilerlemeleri bize anlatır arkadaşlar. Bu bir rekabet ortamı ile ilgili olabilir. Bir rekabet ortamından galibiyetle çıkacak olabileceğiniz gibi kiminiz için de e, bu rekabet bir çatışmalı, kavgacı ortamların olduğu durumlarla ilgili de olabilir. İşte anlaşamadığınız, kafanızın uyuşmadığı, sizin ak dediğinize kara diyen insanlarla ilgili çatışmalara dair de olabilir. Yine bir değnek çıktı. Çok fazlasıyla değnek var. Belli ki önümüzdeki günler biraz sizin için ateşli, tutkulu, heyecanlı, enerjilerin olacağı, böyle bir alev gibi yakan enerjilerin olacağı bir dönem olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine burada bakın inancınız, kararlılığınız, hakkınız olanın peşinden koşmanız, yılmamanız. Çünkü değnek kraliçesi gayet kendinden emindir. Gayet e, ne yapmak istediğini, neyi hak ettiğini bilir. Bu tarz bir bilinçle yaklaşmanız, şu rekabet ortamı her nerede yaşanıyorsa arkadaşlar, buradan galibiyetle çıkıp bunu bir şekilde bundan karlı çıkmak diyebiliriz. Bunu artık bunun negatifliğini geride bırakmak diyebiliriz. Daha güzele doğru ilerlemek diyebiliriz. Böyle bir pozisyona doğru ilerliyorsunuz. Ee, hakkınızı belki de savunacağınız konuşmalar olabileceği gibi bu ve savunmanızın karşılığını alabileceğiniz ortamlar, iletişimler olabileceği gibi bu. Genel itibariyle dediğim gibi pozitife doğru bir hareketlilik, daha başka bir enerjiye doğru, daha size başka şeyler katabilecek, güzel anlamda söylüyorum tabii ki onu, daha iyiye, daha yeniye doğru ilerleyeceksiniz. Bu değnek beşlisi enerjisinden sıyrılarak önümüzdeki günlerde. Şimdi üçüncü sırada şeytan kartımız var ki bu tabii ki bir takım saplantıları anlatır, bağımlılıkları anlatır, biraz bencil durumları, bencil insanları anlatır. E, kimi zaman da bilinçaltı korkuları anlatır. Aslında bizi e, gölge kişilikleri anlatır arkadaşlar. O yüzden kartımızı seçelim. Biraz burada e, kontrolcü bir kişiyle ilgili bağımlılıklarınıza dair bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar bu. Kontrolcü bir kişiden kastım bu kiminiz için patron konumundaki kişiler olabileceği gibi, kiminiz için hayatınızda bazı insanlar vardır ya, manipülatiftir, çok kontrolcüdür, illa dediği olsun ister, duygu sömürüsü ya da şantajla size istediğini kabul ettirir. Bu tarz ki bir kişinin varlığı söz konusu olabilir. Ve örnek veriyorum, siz bu kişiyi atıyorum kaybetmemek adına, kırmamak adına, belki de bu zamana kadar hep taviz verdiğiniz bir kişi olabilir bu. Ya da bir şekilde sizi kontrol altına almış herhangi bir illa kişi olmak zorunda değil. Bir alışkanlık, bir hatta bir meta, belki de e, çok fazlasıyla hırs. Bu tarz bir şey de sizi kontrol ediyor olabilir.
Bu birazcık bu kişinin kontrolcülüğü ya da bu kişiye olan ya da duruma olan fazla bağımlılığınız açıkçası birazcık sizi yıpratabilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yani sadece bir örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Patron, elinizden geleni yaparsınız. Beğenmiyor mu? Ee, artık psikolojinizi bozuyor o, o iş yeri. Oradan çıkmaktan başka yapacak bir şeyiniz yoktur. Ya da bu herhangi bir aile üyesi mi? Üzerinizde baskı kuran, gereksiz yere, sınırını aşacak yere. Burada yapacağınız şey sınırlarınızı belirlemektir. Şimdi o yüzden bu kişi biraz ya da bu durumun kendisi ya da bu dediğim gibi saplantı ya da takıntılı bir düşünce de olabilir bu. Kiminiz için sizi kontrol altına almış korkularınız da olabilir arkadaşlar. Ee, buradan en kısa zamanda kurtulmaya bakın. Çünkü bu birazcık psikolojinizi yıpratıyor gibi gözüküyor. Ve ne kadar çabuk kurtulursunuz o kadar çabuk bunun etkisinden, psikolojinizi yıpratması durumundan da sıyrılırsınız arkadaşlar. Ama özgür iradenizle burada birazcık dizginleri ele almanızda fayda var. Çünkü bu durum sizi yıpratmaktan başka bir şeye sebep olmuyor gibi gözüküyor. O yüzden burada birazcık daha bir yıpranma enerjisi gözüküyor. Bu yıpranma enerjisini ne kadar uzun süreceğine siz karar vereceksiniz. Yani hayatınızı kontrol etmesine sonsuza kadar izin verecek misiniz? Yoksa tamam atıyorum haftaya diyete başlıyorum gibi. Tamam şu saatten sonra bu kişiyi hayatımdan çıkarıyorum ya da bu durumu, bu alışkanlığı, bu korkuyu hayatımdan çıkarıyorum diyeceksiniz. Böyle bir sıkıntısı var sizde önümüzdeki günlerde de. Ama dediğim gibi bu mesafeyi, bu şeyi küçük tutmak e, tamamen size kalmış bir enerji arkadaşlar. Bunu ne kadar sizi kontrol etmesine izin vereceğiniz size kalmış bir şey. Dördüncü sıraya bakacak olursak iş, para, eğitim, kariyer durumları. Kariyerde belki bir ilerleme, bir başarı durumu söz konusu olabilir. Para kazanma ile ilgili konular gündeme gelebilir. Kiminiz için belki de bir iş kurma, bir girişim konuları gündeme gelebilir. İş hayatınızla ilgili çok güzel, sağlam bir enerjiye doğru ilerleyebilirsiniz. Ee, sözleşmeler gündeme gelebilir. Kiminiz için kendi işini kurmakla ilgili ya da tamam bunu yapacağım, bunu yapmaya karar verdim demek olabilir. İş aradığınız bir süreçteyseniz iş bulacağınız bir sürece girmek olabilir. İş yerindeki ya da işte okul, tabii ki öğrenci arkadaşlarımız için okul hayatındaki yerlerini benimsetmekle ilgili bir arayış içindelerse burada da yine bir yerleşik düzene geçmek, kendinizi kabullendirmek, temel oluşturmak, temelinizi atabilmekle ilgili yine konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Pozitif anlamda ilerlemeler gündeme gelebilir.
Burada birazcık sanki içgüdüleriniz, rüyalarınız, sezgileriniz de sizi son derece doğru yola doğru yönlendirecek gibi gözüküyor. İş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili. Örnek vereyim, sadece bir örnek. Belki ki birçoğunuz için uçuk ama hani kafanızda yerleşsin. Bir iş yatırımı yapmak istiyorsunuz, bir iş kurmak istiyorsunuz. Ee, belki de birçok insana göre mantıklı gelmiyor. Belki dışarıdan bakıldığında size bile zaman zaman mantıklı gelmiyor ama e, sezgileriniz diyor ki bunu denemelisin. Ve bunu deneme yolunda adımlar atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir e, riski göze alacağınız bir sürece doğru. Yani risk dediğim, yani içgüdülerinize dayanarak yapacağınız için, içsel bilgeliğinize dayanarak yapacağınız bir adım olacak bu. Ama bu sizi sanki bakın gerçekten de aradığınız şekilde doğru yöne doğru yönlendirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Uzaklarla ilgili bir şey olabilir bu. Gerçekten fiziksel mesafelerin olduğu bir iş, para, eğitim, kariyer fırsatı ile ilgili olabilir. Ya da buradaki uzak kavramı kiminiz için tabii ki bir metafor olabilir arkadaşlar. Kiminiz için bir iş değiştirmedir. Bu iş yerini değiştirip tamam artık ya yapmamaya karar verdim, şunu yapmaya karar verdim olur. Kiminiz için şehir dışı, ülke dışı olur. Kiminiz için de bu zamana kadar yaptığınız işten ya da okuduğunuz alandan çok farklı bir yere doğru sizi daha mutlu edeceğini düşündüğünüz, daha huzurlu bir hale getireceğini düşündüğünüz ya da hayatınıza bir şekilde dinginlik, denge, birazcık daha huzur getireceğini düşündüğünüz bir şeye doğru ilerlemeyi, bir alana doğru ilerlemeyi tercih edebilirsiniz. E, atıyorum hep verdiğim örnek gibi işte muhasebeciyken birden işte ressam olmaya karar verirsiniz gibi. Uzaktır aslında böyle bir olasılık hayatınızdaki şeyi de. Ama böyle bir şeyi dediğim gibi deneyebilirsiniz ve bunun sonuçlarını güzel bir şekilde ilerlemeyle alabilir gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sondan bir önceki kartımızda akışkanlık, yani buradaki akışkanlık bize adapte olabilmeyi anlatır, uyum sağlayabilmeyi anlatır, kalıba girebilmeyi anlatır arkadaşlar. Ee, daha açık fikirli olabilmeyi anlatır. Bakalım. Hani bir şeyi yok ya illa da bu böyledir deyip kastırmaktansa, illa bu böyle olmalı diye kastırmaktansa daha dediğim gibi uyum sağlayabilen bir enerji, daha kabullenmiş bir enerji ile ilgili. Değnek ikilisi, Güçlü. Sanki bu sizinle ilgili başka birilerinin bir karar vermesiyle ilgili beklentilerinize dair gözüküyor arkadaşlar. Ee, işte ne bileyim on tane C V varsa o iş yerinin önünde, belki benim iş tecrübem yok ama beni alsın. Bakın. Ya da işte şu arkadaşım şu konuyla ilgili çok fazlasıyla şu konu, şeye saplandı. Halbuki benim görebildiğim şekilde görebilse mesela. Böyle birinden sanki bir şey gelecek size. Beklediğiniz bir şey. Sizinle ilgili bir karar verilmesini, daha karşınızdaki kişi ya da kişilerin akışkan, anlayışlı ya da sizin görebildiğiniz şekilde görebilmesini beklediğiniz bir durum önümüzdeki günlerde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bu kişi ya da kişiler her kimse önemli bir yol ayrımında, önemli bir karar verme sürecinde gözüküyor arkadaşlar. Ve bakın büyük arkana kader çarkı devreye giriyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi bu kişiler sanki size o beklediğiniz haberi, beklediğiniz e, anlayışı bir şekilde gösterecek gibi gözüküyor. Ve belki de tıkanıp kalmış bir durumla ilgili, ilerlemeyen bir durumla ilgili pozitife doğru, güzele doğru bakın kader çarkıyla çok güzel bir ilerleme, beklediğiniz bir ilerleme, belki de beklediğinizin de ötesine geçecek şekilde bir gelişme sizleri bekliyor önümüzdeki günlerde. Buradaki son kartımızda da şimdi daha anahtar kelimesi. Ve anahtar nedir zaten biliyorsunuz? Çözüm bulabilmektir, kapalı kapıların açılmasıdır, daha iyi bir geleceğin açılmasıdır. Daha önceden kapalı bir kısmetin açılmasıdır herhangi bir konuya dair. Burada bakın çözüm bulmakta zorlandığınız, karar vermekte zorlandığınız, belki de harekete geçmek ve elinizi taşın altına koymakla ilgili bir takım korkularınızın olduğu ve kendinizi belki de geri tuttuğunuz bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde arkadaşlar pozitif anlamda bir değişim dönüşüm getirecek şekilde bir çözüme kavuşabilirsiniz. Bir çıkış yolu, bir anahtar bulabilir gibi gözüküyorsunuz.
Bakın, korkulu rüyalarınız, kendinizi sıkışmış hissettiğiniz, yetersizlik duygusu içerisinde hissettiğiniz, kaygı bozukluğu, endişeler içerisinde olduğunuz bir konuya dair dediğim gibi daha böyle evet buldum dercesine bir çıkış yolu bulacaksınız. Kapalı kapılar açılacak ve bununla ilgili çok büyük bir değişim, dönüşüm sizlere doğru gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci destemize bakalım. Deste seçmeli değildir. Yine sizin açılımınızın devamıdır. İlk kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, tutku ve haz kartı. Hayatın tadını çıkarmakla ilgili enerjiler, belki güzel bir eğlence, daha yok ben işte biraz çok çalıştım, biraz tatile çıkacağım demek, zevk aldığınız şeylerle uğraşmak, zevk aldığınız ortamlarda bulunmak gibi bir durum e, sizi bekliyor. Enerjiler sizi bekliyor. Kupa altılısı kartıyla beraber özellikle ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir bu. İşte ne bileyim birbirinize vakit ayırabilirsiniz. Ne bileyim işte küsseniz, kırgınlıklar varsa bir barışma gibi durum olabilir. Ve ilk alttaki kartlarda arkadaşlar burada ilk sırada aşıklar kartı vardı ve aşıklar da altıydı ve güzel gelişmeler, sağlık demiştik hatırlarsanız. Ve burada da başka bir altı olan ve ruh eşi bağlantısı anlamına gelen bir kupa altılımız var. Tabii ki çocuklukla ya da geçmişteki kişilerle bir araya gelmek anlamında da olabilir. Ama genel itibariyle ruh eşi bağlantısı hissettiğimiz kişilerle, eğer böyle birini hissetmiyorsak da dediğim gibi örnek veriyorum çocukluk arkadaşlarıyla buluşup bir şeyler yapmak, ailemizle iyi vakit geçirmek gibi durumlar sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Bakın e, işbirlikleri içerisinde olacağınız, işte dedim belki işte bir araya gelip bir işte doğum günü partisine katılmak, ne bileyim arkadaşlarla tatile gitmek, bir kafede buluşup iki e, lafın belini kırmak, bu tarz güzel durumlar, üçüncü kişiler yani ortaklaşa enerjiler, kalabalıklarla ilgili güzel, eğlenceli, mutlu anlar sizi bekliyor gibi gözüküyor. Hatta bu üçüncü kişilerle bir mutluluğunuzu kutlayabilirsiniz. Mutlu bir gelişmeyi kutlayabilirsiniz.
Büyük Arkana Şeytan kartıyla beraber belki de bir süreden beri sıkıntılı olan bir konunun çözüme kavuşması ile ilgili, belki işte çok sıkıldım gidip arkadaşlarla rahatlayayım diyeceğiniz bir durumla ilgili arkadaşlar. Güzel, bu şeytan enerjisinden arınacağınız mutlu, hazlı durumlar sizi bekliyor. Üçüncü enerjilerle birlikte. Sıradaki kartımızda yolculuğa teslim olup kontrolü bırakmakla ilgili bir durum. Büyük Arkana savaş arabası, kılıç sekizisi. Bakın bu çok kafaya taktığınız, sıkıntılı olduğunuz, kendinizi sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz edip bir arpa boyu yol ilerleyemediğiniz bir konuyla ilgili mevcut şartları da benimseyip, tamam şartlar bunlar mı? Tamam. O zaman bu durumda o, eskiden düşündüğüm gibi değil de şöyle ilerlenmeli ama ne olursa olsun ilerlenmeli ruh halinde, psikolojisinde ve cesaretinde olacaksınız. Akışa ayak uydurabilecek ama ne olursa olsun o yolculuğa çıkmayı kabul edecek bir durumda olacaksınız. E, korkan, sinen bir enerjiden çıkıp arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü kartıyla bakın, kendinizi kasıp kapatmaktan ziyade tamam ya madem öyle şartlar korkmuyorum deyip ilerleyeceğiniz, dediğim gibi akışla ilgili aslında e, hedeflerinize de ulaşacağınız, aslında varmak istediğiniz yere varabileceğiniz bir süreç sizleri bekliyor. En azından bir ilerleme, pozitif anlamda bir ilerleme kaydedeceksiniz. Kendinizi kapatıp kendinize acımaktan, şartları ama şöyle ama böyle demekten ziyade sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımızda da şimdi sana bir, bir takım işaretler gelecek diyor. Bu işaretler sana gitmek istediğin yolu ya da gitmen gereken yolu gösterecek diyor. Büyük Arkana Mahkeme, özellikle verilecek hayatınla ilgili önemli büyük kararlarla ilgili artık bunu ilahi bir güç mü dersiniz, sezgileriniz aracılığıyla mı dersiniz, rüyalarınız aracılığıyla mı dersiniz, yıldızlar size yol gösterecek. Tılsım sekizisi kartıyla özellikle emek verdiğiniz bir konuyla ilgili, emek vermeyi vererek bir şeyler ortaya koymak istediğiniz bir konuyla ilgili olabilir. İş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olabilir arkadaşlar. Çok güzel yıldızların size yol göstermesiyle birlikte özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızda çok güzel potansiyeli olan yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar ve bunun startını verme durumu sizleri bekliyor önümüzdeki günlerde. Güzel.
Sıradaki kartımızda buna bir nevi minnettarlık diyebiliriz. Minnettarlığın, o şükrün vermiş olduğu o güzel huzur diyebiliriz. E, mutluluk diyebiliriz arkadaşlar. Kupa yedilisi, kupa üçlüsü. Sanki bu hayalini kurduğunuz bir durum önümüzdeki günlerde onunla ilgili güzel bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Oh çok şükür işte şurayı kazandım mesela, sadece bir örnek. Çok şükür ya hep hayalini kuruyordum sonunda elde ettim diyebileceğiniz bir enerji. Ve bu konuyla ilgili güzel yine üçüncü kişilerle mutluluk enerjisini paylaşabildiğiniz, belki güzel bir kutlamanın içerisinde olabildiğiniz, neşeli anların yaşanacağı yine bir süreç olabilir. Birçoğunuz için bu konuyla bağlantılı olabilir arkadaşlar. Güzel bir gelişme, güzel sizi tatmin edecek, özellikle sosyal çevrenizdeki bir takım kişilerin bu gibi ruh eşi bağlantısı, pardon, birinden, partner adayınızdan ya da partnerinizden güzel romantik bir teklif bekliyorsanız bununla ilgili olabilir. Bir söz, bir nişan, bir çıkma teklifi, karar vesaire. Bunu sevdiğiniz insanlarla da yine paylaşabilirsiniz. Güzel ya romantik ya da sizi duygusal olarak mutlu edecek bir gelişme olacak, bir teklif alacak gibi gözüküyorsunuz. Ee, şükür enerjisinde olabileceğiniz ve sevdiğiniz insanlarla paylaşabileceğiniz, küslük ya da kırgınlığı olanlar varsa değer verdiği bir kişiyle, bu kişiyle de bir barış durumu yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Tabii ki sizi mutlu edecek şekilde. Sondan bir önceki kartımızda bir yol ayrımında olacaksın bir konuya dair. Bu kış uykusunda olup bir süreden beri ertelediğim bir kararla ilgili arkadaşlar. Yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabileceği gibi su grubundan eril bir enerjiyle, olgun bir enerjiyle ilgili bir duruma dair de olabilir. Ee, örnek veriyorum işte partnerime işte ne hediyesi alsam, doğum günü yaklaşıyor. Sadece bir örnek. Ee, ya da ona duygularımı göstersem mi göstermesem mi? Ya da işte babamla aramız şöyle, şunu mu yapsak acaba diye bir süredir erteleyip bütün olasılıkları düşündüğünüz, ya aranızda duygusal bağ olan biri bu ya da su grubundan eril bir enerjiyle ilgili gibi gözüküyor. E, ilişkiyi sağlamlaştırmakla ilgili gibi gözüküyor arkadaşlar. Somut bir adım atabilmekle ilgili gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bu olasılıkları birazcık daha değerlendirmek isteyebilirsiniz. Birazcık daha kış uykusu modunda kalmak isteyebilirsiniz. Fakat daha sonrasında burada yolunu kendin için ve bu durumla ilgili en doğru yolu seçecek gibi gözüküyorsun. Son kartımızda yine neşe, mutlulukla ilgili enerjiler.
Temkinli yaklaştığın, biraz kendini koruma ihtiyacı hisset, hissettiğin ama aslında böyle bir tutkularını ve arzularını aslında bir yandan dürtükleyen bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde birazcık daha tutkulu, arzulu, birazcık daha böyle bir bir dakika ya bunu yapmak istiyorum, denemek istiyorum dediğin bir enerjiyle yaklaşabilirsin. Daha cesur olabilirsin. Kılıç yedilisi kartıyla beraber arkadaşlar, bu sanki bu zamana kadar adeta denemekten korktuğun, yüzleşmekten korktuğun, belki de kendine bile itiraf edemediğin ama aslında sana zevk vereceğini, mutluluk vereceğini düşündüğün bir şeyi deneyimlemekle ilgili daha dediğim gibi cesur ve hevesli bir adımla mutluluğa doğru ilerleyebilirsin. Seni mutlu edecek şeyi yüzleşip onunla gerçekten kendine karşı dürüst olup bunu deneyimlemeyi isteyebilirsin önümüzdeki günlerde. Ve sana mutluluk getirecek. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.